Her taşın altından bu bayram çıkıyor. Eğer elimizi çabuk tutmazsak başımıza bela olacak bu bayram. Ya evlendirelim kurtulalım işte. Hem sen Haceli'yi seversin. Senin bir dediğini iki etmez. Ne güzel işte.
Hem iyi de Haceli bu ya. O akılsıza kız verilir mi?
İyi ya. Aklı senden alır. Ya yarın öbür gün bu kız babamın tarladaki payı diye hesap sorarsa ne diyeceksin? Ya kocası sözünden çıkmadığı Haceli olursa daha iyi olmaz mı?
Yok, ben o deliye kız verip ziyan etmem. Olmaz bu iş.
Hüsnü bak kestirip atma, bir dinle.
Tamam, bitmiştir bu mesele.
Ya bir dinlesene Hüsnü.
Yahu bitti dedim, kapandı Remziye. Ha. Hadi oğlum gidiyoruz.
Hadi Ömer oğlum gidiyoruz. Sümsük veledi de sen dibinden ayırma.
İşte böyle. Mehmet'le okul yıllarından beridir görüşmüyoruz. Gerçi ben okulu bırakıp gittiğini duymuştum ama dönmüş onu da bitirmiş.
Peki eşiniz? O nerede şimdi?
Kaybettim.
Allah rahmet eylesin evladım.
Bilmiyordum Mehmet. Çok üzüldüm. Başın sağ olsun.
Sağ ol Elif. Sağ ol. Ben kalksam iyi olacak artık.
Çok özür dilerim. Gerçekten niyetim sizi üzmek değildi.
Rica ederim. Önemi yok.
Sizi bırakmıyoruz Mehmet Bey evladım. Yemeğe kalın lütfen.
Ya yemeğe kalsan ne güzel olur Mehmet.
Ben de ısrar ediyorum. Lütfen.
Peki.
Ee, yeni tayin olmuşsun. Civarı gezmeye fırsatın oldu mu hiç?
Ne yalan söyleyeyim, pek olmadı.
Ya çok şanslısın. Benden iyi rehber bulamazdım. Hadi gel yemek saatine kadar dolaşalım biraz.
İzninizle.
Tabii evladım.
Elif'i ilk defa birinin yanında böyle mutlu görüyorum.
Ya.
Nesrin Hanım, sıkılıyorum demiştiniz ya. Televizyon iyi gelir diye düşündüm. Ne güzel düşünmüşsün Şerife, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Şuraya asın.
Gelmene çok şaşırdım Fatma.
Kolyenin benim için ne kadar değerli olduğunu bilemezsin Bayram. Bu bana anamdan babamdan kalan son hatıra. Sana ne kadar minnet duysam az. Sağ ol Bayram.
Asıl sen sağ ol Fatma. Karşıma çıktığın için sağ ol. Gönlüme düştüğün, sevdan nasıl bir mucize olduğunu bana gösterdiğin için sağ ol.
Bayram, ben...
Seni gördüğümden beri aklımdan çıkmıyorsun Fatma. Ne gözlerim senden başka bir şey görmek istiyor. Ne dillerim adından başka kelama dönüyor. Ben nefes aldığım her an her dakika benimle ol istiyorum. Hep yanımda ol istiyorum Fatma.
Ama Bayram, biz olamayız. Ben buraya sana sağ ol demeye, bir de beni unut demeye geldim.
Ana.
Buyur kızım.
Az benim işim var.
Ne işi kızım? Nereye gidiyorsun?
Geliyorum hemen.
Sen neler diyorsun Fatma?
Ben diyeceğim dedim Bayram.
Fatma! Bırakmam seni. Beni istemeseydin buraya gelmezdin. Sen de bende gönlün var. Seviyorsun beni biliyorum.
Olmaz bu iş Bayram. Amcamla aranızda husumet varken olmaz. Böyle bir kinin gölgesinde ne aşk olur, ne ev kurulur.
Benim aşkım da, yuvam da, yurdum da sensin Fatma. Sen olacaksın. Ben senden vazgeçemem artık.
Bayram, bırak beni gideyim ne olur.
Fatma. Ben seni artık bırakamam. Gözlerine bakmadan, seni görmeden yaşayamam ben. Ben artık sensiz iflah olmam.
Olmaz dedim Bayram. İstemiyorum seni.
Oğul deryada gemim kaldı. Eğer istemiyorsan gözümün içine bak da söyle. Eğer şu kadarcık bile sevmiyorsan, istemiyorsan gözün gözümdeyken söyle. Söyle ki bir daha ne gözüm gözüne değsin, ne elim elini tutsun, ne de nefesim yanından geçsin. Sana söz, bir daha da çıkmam karşına. Gözüme bak da söyle Fatma.
Ben geldim yar kaldı. Oğul o yar bilmem kimi gözler. Hain yarım bir gel.
Fatma.
Bayram. Olmaz diyorum. Ne olursun Bayram. Yapamam diyorum. Geldiğime pişman etme. Ne olur.
Fatma! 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 Ne sizinkiler, ne benimkiler. Hiç kimse umurumda değil. Aralarındaki nefret sana olan sevgimden büyük değil.
Bu kadar çok mu seviyorsun beni?
Her şeyden, herkesten çok hem de. Seni gördüğüm ilk günden beri aklım, ruhum, kalbim seninle dolu. Fatma, benimle evlensene.